Ee, oğlum Yusuf Aktaş'ın geçen geçtiğimiz sene başına bir kaza geldi. Ee, Suriyeliler, Suriyeli çocuk tarafından gözüne sopa e, sopayla direkt gözüne soktu, çıkardılar. Aa, çocuğun gözünü kaybetti. Sağ gözünü tamamen kaybetti. Şimdi devlet, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, devletten, devletimizden bir e, çağrıda bulunmak istiyorum. Oğlum sadece daha ileri yönelik bir hastanede tedavisi yapılmasını istiyorum. Çocuğum çok başarılı bir çocuk. Okulunda her şekilde bir başarılı bir çocuk. Sadece çocuğumun sağlığına kavuşmasını istiyorum. Şey, sol gözünde de yani iltihap vardı. Sağ gözünden sol gözüne iltihap alıyordu. Sağ olsun e, Yavuz Bingöl, Taner abi, Taner Güneş e, onlar ameliyatını falan yaptırdılar.
Yavuz Bingöl ve Taner abi
Yani gözü aldırdılar, bir misket e, gözüne taktılar. Şu anda çocuğun gözü e, geçtikçe, yani gün geçtikçe bir iki gün gözünü temizlemediğin sürece iltihap yapıp topluyor, yani o gözü düşüyor üstünden, ağrı yapıyor.
ağrı yapıyor.
Eğilip kalktığı zaman ağlayarak geliyor, başım dönüyor diyor. Yani biz de onun için e, Sayın Cumhurbaşkanımıza da buradan sesleniyorum. Çocuğumun e, göz nakli olur, çocuğumun tedavisi olur. Ve onu istiyorum.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Hayırseverlere sesleniyorum. Çocuğumun iyi e, olması için e, nakil göz olur veya o cam bir göz var doktor bize dedi. Onu yapabiliriz, rahat edebilir. Hani ağrı yapmayabilir. Ee, buradan benim Cumhurbaşkanıma e, ricamla e, çocuğumun durumuna el atmaları, çocuğumu düzeltme, Suriyeliler, Suriye tarafından çocuğum e, hayatından oldu. Şimdi çocuğuma sahiplenmelerini istiyorum.
Ben bir gün suya giderken orada üç kardeş bekliyorlardı. Ben suya gittiğimde ikisi arkamdan tutup birisi, bir tanesi de önden gözüme çubuğu sokup çıkarttı. Ben suya gitmiştim. Suda ayağını biraz su geldi diye beni tutup öyle yaptılar.
Ne oldu ondan sonra?
Sonra. Ondan sonra gözüm elimin içine düştü. Sonra çubuğu soktuktan sonra da direkt ikisi gülüp kaçtı. Sonra bir tanesi de direkt arka taraftan kaçtı. Ben de direkt yere düşüp o an kardeşim de annemin yanına gitti. Ondan sonra ben biraz yürüdüm. Bir tane abla gelip beni evime kadar götürdü. Orada da ben bayıldım. Bayıldıktan sonra da kendimi hastanede buldum. Hastanede gittiğimde gözümden böyle yaş sandığım şey kanmış, kandı. O yüzden ben çok korktum. Yani tek istediğim şey artık bir gözümün olması. Bir yıldır hiçbir şey görmedim sağ gözümle. Yani sadece gözümün olmasını istiyorum.
Sadece ve sadece bir göz. Yani göz nakli olsun, cam göz yaptırsak. Yani gözümün sadece tedavisini istiyorum.
Cumhurbaşkanımızdan yardım istiyorum.
Yani sadece bir göz istiyorum.
Arkadaşlarımın dışlanmasından utandım.
Her zaman arkadaşlarım beni dışlıyor. Yani dayanamıyorum artık.
Ağlatma abla, hadi sus.
Alıyorum.
Sayın Başkanımızdan sadece bir göz istiyorum.
Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı.
Sadece bir göz.
Ne olur ağlatma. Yusuf tamam.
Dışlanmasından yok. Bıktık artık.
Ya ağlatma bebeğim, ağlatma.
Arkadaşlar bile dışlıyor.
Tamam Yusuf, Yusuf ağlama.
İnan ki dışlanmasından çok utandım.
Ağlama. Ağlama.
Dışlıyor mu bile çocuklar?
Evet.
Tabii dışlıyorlar.
Evet, çok dışlıyorlar. Oynarken
Oynarken işte bazen gözü iltihap tam alıp böyle tam çıkıyor.
okulda çok dalga geçiyorlar.
Ondan dolayı çok dışlıyorlar çocuklar falan.
Çapak oluyor ya.
Çıkıyor mu gözü?
İnta,
İltihap içinden tam dolunca gözü çıkıp yere düşüyor.
intihaba akın, akıyor ya, çok akıyor.
Akıntısı çok berbat bir şekilde.
Hmm. Ne yapıyorsunuz ondan sonra tekrar? E,
Ondan sonra tekrar iltihabını falan temizliyoruz. Yani şeyle yıkıyoruz, suyla falan yıkıyoruz. Tekrardan gözünü yerine takıyoruz.
peki hijyenine dikkat edebiliyor musunuz?
Ben ediyorum.
Yok, edemiyoruz yani hijyenine herhangi bir şekilde yani şey yapamıyoruz. Çünkü bu iltihabının kesilmesi lazım ki misal yılda bir kere iki kere hastaneye gidip temizlenmesi gerekiyor. Ama götürüp getiremiyoruz. Hiçbir şekilde yani bir hijyenine falan dikkat edemiyoruz yani.
Dünya gözüyle.
Hastaneye gidip gelmesi lazım. O da götürüp getiremiyoruz.
İmkanınız yok.
İmkan yok. İşimiz yok. Zaten virüsten dolayı da hiçbir şekilde işimiz yok. İnşaata boşa gidip boşa geliyoruz.
Birinci dönemde takdir aldım. Sonra üçün, ikinci dönemde de ta- teşekkür aldım. Bir iki puanla kaybettim. Sonra okula tekrar geldiğimde on beş tatilde de beş puanla da takdiri kaybettim.
Hedefinde ne var?
Hedefimde göz doktoru olmak var. Fil ordusu şehrin girişine ulaştığında Melek Mekkeliler dehşet verici büyüklükte bir fil ordusu ile karşı karşıya olduklarını anladılar.
Ben ilk sınıf okula başladığımdan beri hepsini kendim biriktiriyorum. Bu benim takdirim. İlk dönemde almıştım. Bu da benim ikinci dönem aldığım teşekkür. İki puanla kaybetmiştim. Bunda da birinci dönem beş puanla kaybetmiştim.
Hep takdir, teşekkür alıyorsun.
İkinci dönemde, ikinci sınıfta da kendi, bir tane onur belgesi almıştım.
Hmm.
O benim.
Diğerlerinde de hep hepsi çok iyi. Bunlar da dördüncü sınıfta gelmeden önceki karnelerim. Bu da birinci sınıfta çektirdiğim.